Kafadar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iki bin yirmi iki yılında Nintendo Switch alınır mı, alınmaz mı? O zaman hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk olarak Nintendo Switch'imiz e, burada herhangi bir e, şeye koydum. Kılıf almıştım internetten. Kendi kılıfı çok pahalı olduğu için arkadaşlar böyle yan sanayi bir tane Splatoon iki yazılı e, kılıf aldım. Tahmini fiyat e, iki bin on sekizde aldım ben Nintendo Switch'i. Bunu da e, aldıktan birkaç hafta sonra almışımdır diye düşünüyorum. Bu da elli lira civarındaydı. Sonra burada konsolumuz var. Konsolumuza birazdan geleceğim arkadaşlar. İlk olarak şöyle oyunlarımı göstermek istiyorum. Şimdi kutulu oyunlar bunlar. Şunlar P S P Vita'nın. Bunlar Nintendo Switch'in. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Nintendo Switch oyunu var. Şimdi bir şey değinmek istiyorum burada. Ee, şu mesela şu anda oyun alınmaz. Yani şu Zelda'yı ben dört yüz T L'ye almıştım. O zaman bile çok pahalı geliyordu. Ama iyi ki almışım. Şu anda arkadaşlar bunun fiyatı dokuz yüz T L. Yani şunun fiyatı bin T L. Ben bunu Almanya'dan almıştım. Bir de Mario var. Onu bitirdim. Onu da değiştireceğim. O da Almanya'dan gelmişti. Sanırım burada en pahalı aldığım oyun şuydu. dört yüz elli T L'ydi. En ucuzu da şu. yüz elli T L'ye almıştım. Adventure Time oyununu. Oyunlar bu kadar. Şöyle bir tane koruyucu kılıf aldım. Gizala nokta com'dan. Şöyle. Şimdi cihaza gelmeden önce son bir şey daha var. Bu da ee, şimdi neden bu kadar burada söylüyorum arkadaşlar. <clears throat> Neden bu kadar çizik var falan filan diyorsanız. Bakın konsolun arkasında da bayağı çizikler var. Ee, bu konsol ikinci el aldım ben. Ee, daha doğrusu e, takas yaptım. iPhone sekiz Plus'la Nintendo Switch'i takas yaptım. Çünkü çok pahalıydı. Nintendo Switch ilk çıktığında e, yedi bin T L'ydi. O kadar pahalı olacağını düşünmüyordum. Sonra yavaş yavaş düştü tabii fiyatlar ama e, ben çok e, almak istediğim için ikinci el hemen ikinci el bir sitesinden yazdım herhangi bir e, satıcıya. Takas yaptık işte. E, gene güzel sağlam çalışıyor. Ufak çizikler dışında bir sıkıntı yok.
Bir de şuna değinmek istiyorum. Siz de e, bence e, almak istiyorsanız iki bin yirmi ikide Nintendo Switch sıfır almayın. Zaten çok pahalı. Oyunlar da çok pahalı. Bence gidin ikinci el alın. Oyunlardan da şöyle ücretsizlerle idare edin birkaç ay. Asphalt dokuz, Pokemon Unite, Brawlhalla, bir de Rocket League var. Ninjala da ücretsiz bir oyun. Fortnite falan da ücretsiz arkadaşlar. Sonraki biraz para biriktirip oyun alabilirsiniz, kutulu oyun. O yüzden hiç Nintendo Switch'in sıfırına boş yere para vermeyin bence. Bir de şimdi ikinci el aldığım için ben biliyorsunuz şey diye bir şey var arkadaşlar. Bir saniye. Dock diye bir şey var. Dock da televizyonda oynamanızı sağlıyor. Ee, bunu şöyle takıyorsunuz. Bunları çıkarıyorsunuz. Hop, e, televizyona geliyor ekran. Ama ikinci el aldığım için o da eksik bir parçaydı. E, yoktu. Ben de şöyle bir şey aldım. E, tozlu şu anda bayağıdır kullanmıyorum. Hep elle oynadığım için. E, bunu da AliExpress'ten almıştım. yirmi T L fiyatıyla. Bakın tam Nintendo Switch için buraya takıyorum ben Nintendo Switch'i. Hiç boş yere Dock'a da para vermedim. iki bin üç bin T L. yirmi liraya bunu aldım. Gıcır gıcır çalışıyor. Monitöre falan bağlıyorum. Şurada H D M I girişi var zaten. Böyle. Şimdi biraz da e, şu konsolun içindeki oyunlara bakalım. Dijital olan oyunlara. E, Terraria şey. Bu da kutulu oyun. Bakın şu işaret zaten e, takılı olduğunu gösteriyor. Asphalt dokuz güzel. E, Rocket League güzel. Şu da ip atlama oyunuydu. Ama aldığınız zaman e, kesinlikle indirmenizi önereceğim e, oyun şu. Ücretsiz. Ücretsiz Ninjala. Fortnite'e benziyor ama böyle e, daha çok Splatoon iki gibi. Bu arada Splatoon iki e, almak isteyen e, arkadaşlara da e, almasınlar. Çünkü e, online üyelik istiyor gördüğünüz gibi şurada online online bir oyun olduğu için. Mesela Fortnite'da istemiyor. Çünkü ücretsiz bir oyun. Ücretsiz bir oyunda paralı üyelik istemezler. Ama ücretli bir oyun online'sa ben bilmiyordum. Nintendo Switch Online'a para vermeniz gerekiyor. Ayda on euro falan. Yani ben şu anda Splatoon ikiyi hiç oynamıyorum. Burada en az oynadığım oyun Splatoon ikidir. Ee, şimdi şöyle geliyorum. YouTube'da var bu arada. Dostlar. Bir de şimdi şarj konusuna gelelim. Ee, şarjı e, U S B C Type girişi.
Ee, yani şarjı şöyle yüzde yüz iken ben yolculuklarda çok oynadım, işte uçak yolculuğu falan filan. yüzde yüz iken kaç gidiyor? Kaç saat? üç saat gidiyor. O da en kral oyunda, yani Zelda'da. Zelda'da o kadar gidiyor şu oyunda. üç saat. Ama siz gidip şunu oynarsanız belki Terraria'da grafikler daha düşük olduğu için beş saat gidebilir. O işte konsola bağlı bir durum. Evet, şimdi ee, gelelim asıl soruya. iki bin yirmi iki yılında Nintendo Switch alınır mı alınmaz mı? Dostlar alınır ama sıfır alınmaz. Gidin ikinci el sitesine girin. Herhangi bir ikinci el sitesine. Ee, alın yani, takas mı yapıyorsunuz? Evde kullanmadığınız elektronik bir eşyanız varsa takas yapın. O sizin bileceğiniz iş. Ama bence ikinci el almakta fayda var. Yani ikinci el alınca da birkaç parça eksik geliyor ama gördüğünüz gibi AliExpress'ten falan ben topladım. İkinci alın diyorum. İkinci el alın diyorum. Çünkü oyunlar da çok pahalı. Şimdi bir e, yedi bin lira bu konsola vereceksiniz. Bir de Zelda almak istiyorsunuz diyelim. dokuz yüz lira da oyuna vereceksiniz. Yani e, çok zor. Türkiye'de çok zor. E, şöyle yapabilirsiniz. İkinci el konsol alırsınız. Dediğim gibi ücretsiz oyunlarla biraz idare edersiniz. Almanya'da falan e, tanıdığınız varsa onlara söyleyebilirsiniz. Ya da en kötü e, oyunları da ikinci el ya da para biriktirip alabilirsiniz. Yani konsol güzel bir konsol. Tek eksiği pahalı olması. Ben öneriyorum dostlar. E, yani vakit geçirmek için birebir. İki kişiyle de oynanıyor zaten. E, almanızı öneriyorum ben. E, umarım yararlı bir video olmuştur. Bu videoda Tuna yok. E, çünkü tanıtım videosu olduğu için e, herhangi bir öyle e, oyun videosu gibi olmadığı için birlikte değiliz şu anda. E, ama ben öneriyorum yani Switch'i. Umarım yararlı bir video olmuştur. E, kararlarınızı biraz netleştirebildiysem e, sevindim. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.